Renderforest dot com.
Herkese merhaba çocuklar. Bugün ikinci sınıf matematik dersinde bütün, yarım ve çeyrekten bahsedeceğiz. Şimdi hep birlikte bir bakalım. Bir varlığın parçalara ayrılmamış tam haline bütün diyeceğiz. Bakın resimlerde de görüldüğü gibi bütün bir ekmek, bütün bir pasta, bütün bir portakal, bütün çilek. Yani parçalara ayrılmamış tam hallerine biz bütün diyeceğiz. Evet, yarım ne demek ona bakalım şimdi hep birlikte. Bir bütünün iki eş parçasından her birine de ne diyeceğiz? Yarım diyeceğiz. Yarım ekmek, bakın şu kısmı yarım, iki eş parçaya ayrıldığı için yarım pasta, yarım portakal, yarım çilek. Evet, şimdi aşağıdaki varlıkları hep birlikte bütünü mü yarımı mı gösterdiğini birlikte bulalım. Bakalım şimdi ilk ne var? Karpuz var. Karpuz ne olmuş? İki eş parçaya ayrılmış. Yani o zaman bu karpuz nasıl bir karpuz çocuklar? Yarım bir karpuz. Yarım. Şöyle yazayım ben. Evet, bakın burada ne var? Bir armut. Armut hiç parçalara ayrılmamış, tam halde. O zaman biz buna ne diyeceğiz çocuklar? Bütün. Evet, devam edelim. Bakın burada bir tane parçasına ayrılmış, iki eş parçadan bir tane kalan simit var. Simit nasıl bir simit? Yarım bir simit. Evet, devam ediyorum. Limon. Limon da iki eş parçaya ayrılmış, yarım bir halde. O zaman yarım diyoruz. Bakın burada ne var? Elma. Elma parçalara ayrılmamış, tam halde olduğu için buna da ne diyeceğiz? Bütün bir elma diyeceğiz. Evet, muz görüyoruz. Muz parçalarına ayrılmış mı? Hayır, tam halinde. O zaman buna da ne diyeceğiz? Bütün muz diyeceğiz. Evet, devam edelim. Şimdi aşağıdaki şekiller var. Şekillerin yarısını birlikte boyayalım. Yani ne yapacağız? İki eş parçasından birlerini boyayacağız. Evet, bunun ben iki eş parçasını boyadığım zaman ne yapmış oluyorum? Şeklin şöyle düşünsek yarısını boyamış oluyorum. Evet, şimdi bunun yarısını boyayalım birlikte.
Evet, yarımını iki eş parçasından bir tanesini boyadım. Bunun da yarısını boyuyorum. Evet. Bu parçayı da iki eş parçaya ayırıyorum. Ve ne yapmış oldum çocuklar? Şekillerin yarısını boyamış oldum. Şimdi aşağıdaki etkinliğimize geçmeden önce şöyle size bir şey göstereceğim. Oradan daha kolay bir şekilde sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Şimdi çocuklar bunu bir bütün pasta olarak düşünelim. Bu nedir? Parçalara ayrılmamış nasıl bir halde? Bütün bir halde, değil mi? Bu bir bütün. Evet. Bir bütünü iki eş parçaya ayırdığımda kaç tane yarım meydana geldi çocuklar? Bu bir yarım, bu da yarım. O zaman şöyle diyebilir miyim? Bir bütünde iki tane yarım var diyebilirim değil mi çocuklar? O zaman hemen bunu yazıyorum. Bir bütünde iki yarım vardır. Evet, bir bütün pastadan iki tane yarım meydana geldi. O zaman bunu hiçbir zaman unutmayacağım. Şöyle yıldızımı koydum. Bir bütünde iki tane yarım vardır derim. Bakın bu yarımları da parçalara böldük. Yani çeyreklerine, dörtte birine. Çeyrek ne demekti? Bir bütünün dört eş parçasından bir tanesine, yani şuna ben ne diyeceğim? Çeyrek, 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 çeyrek. Bir bütünün dört eş parçasından her birine ne diyormuşuz çocuklar? Çeyrek diyormuşuz. O zaman yine ben şöyle diyebilir miyim? İki yarımda da, iki yarımda da dört tane çeyrek vardır diyebilirim. İki yarımda dört çeyrek vardır. Evet çocuklar, bunu unutmayacağız. Bu şekil aklınızda kalsın. Problemleri, soruları çözerken bunlardan yola çıkarak devam edeceğiz. Bir bütünde iki yarım, iki yarımda da dört tane çeyrek vardır diyeceğiz. Evet, isterseniz siz de böyle bir kağıt alın, çizme, çizme işlemlerinizi yapın. Bunlardan devam edin. Evet, devam edelim şimdi.
Etkinliğimi şimdi beraber çözelim. Şimdi görsellerde boşluk, boşlukları biz birlikte dolduralım. Bakın çocuklar, kaç tane bütün var burada? bir, iki, üç, dört tane bütünüm var. Yazıyorum. dört tane bütün kaç yarım eder demiş. Ben bir bütünde iki yarım olduğunu öğrenmiştim. Bir bütünümde iki tane yarım olduğunu biliyorum. Demek ki bunda iki, burada da iki, bunda da iki, bunda da iki tane yarım vardır. Şu an ben ne yapacağım çocuklar? Ritmik sayma yapacağım. Bakın iki, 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 iki. Hemen ritmik saymak yaparak kaç tane yarım olduğunu bulurum. iki, dört, altı, sekiz. O zaman ne diyeceğiz? dört tane bütün, sekiz tane yarım eder diyeceğiz. Gelelim buraya. Kaç tane bütün var hemen sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bütün kaç yarım eder diye soruyor. Bir bütünde iki yarım olduğunu biliyorum. Hemen iki yarım olduğunu bildiğim için üzerine yazıyorum. Daha sonra ne yapacağım? Ritmik sayma yapacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. sekiz tane bütün, on altı tane yarım eder dedik. Ne yaptık? Ritmik sayma yaparak bulduk. Şimdi gelelim buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yarımım var burada benim. on tane yarımın kaç tane bütün ettiğini bulacağım. Ben neyi biliyordum? Bir bütünde iki yarım olduğunu biliyordum. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Burada da gruplama yapacağız. Gruplama yapacaksak ne yapacağız çocuklar? Bölme işlemi yapacağız. İki yarım bir bütünse on tane yarımı bulmak için ne yaparım? onu ikiye bölerim. onu ikiye bölersek de ne olur? Bakın şöyle gruplama yapıyorum. Evet. Kaç tane bütün? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bütün etti. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yarım. Kaç bütün eder diye soruyor. iki yarım bir bütünden oluşuyordu. Hemen burada ne yapacağız yine? Gruplama yapacağız. Gruplama yaparken ne yapacağız? Bölme işlemi. Hemen ne yaparım? on ikiyi ikiye bölerim. on ikiyi ikiye böldüğümüzde de altı buluruz. Yani şu şekilde de gösterelim. Gruplama yapıyorum.
İkişer ikişer. Kısa yoldan bölme işlemi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman ne diyoruz? on iki tane yarım, altı tane bütün eder diyoruz. Evet, geçelim arka sayfa, sayfamıza. Şimdi çeyreklere bir bakalım. Evet, burada da görüldüğü gibi yine bir bütün ekmek dört eş parçasından her birine ne diyoruz? Çeyrek diyoruz. Bir bütün, şekilde de göstermiştik. İki tane yarım, dört tane çeyrek eder. Şu parçaların her birine ne diyeceğiz biz? Çeyrek diyeceğiz. Şimdi aşağıda varlıkları çeyreği gösterilenleri birlikte işaretleyelim çocuklar. Hangileri çeyrek? Evet, bakın çeyrek bir ekmek. O zaman bunu işaretlerim. Buraya bakıyorum. Simit ve parçalarına ayrılmamış bütün bir halde. O zaman bunu işaretleyemem. Evet, burada ne var çocuklar? İkiye bölünmüş yarım bir pasta var. Bunu da işaretlemiyorum. Burada ne var? Bir pizzanın dört eş, eş parçasından bir tanesi olan, yani çeyrek bir dilim pizza var. O zaman bunu işaretlerim. Burada da bir elmanın yine dört eş parçasından bir tanesi olan çeyrek var. Bunu da işaretlerim. Şimdi çocuklar aşağıdaki etkinliğimizi birlikte yine yapalım. Şekillerin çeyreğini boyayalım. Siz gösterin, ben boyayayım. Evet, ne yapacağız çocuklar? Bir parçasını boyayacağız, değil mi? Çeyreklerini göstermek istiyorsak dört eş parçasından bir tanesini ne yapıyoruz? Boyuyoruz. Evet. Ne yapmış olduk? Çeyreklerini göstermiş olduk. Şimdi aşağıdaki etkinliğimizi yine birlikte yapalım. Bakın kaç tane çeyrek armut var? bir, iki, üç, dört tane çeyrek armut var. dört tane çeyrek ne ka- kaç yarım ediyordu? Bakın burada da söyledik. dört çeyrek, iki tane yarım. dört çeyreğin ben bir bütün olduğunu da biliyordum, değil mi? dört çeyrek, iki yarım, bir tane de bütün eder. Evet, gelelim buraya. bir, iki, üç tane bütün.
Ben bir bütünün iki yarım olduğunu öğrenmiştim. iki tane yarım, iki tane yarım, iki tane yarım, iki, dört, altı, iki, dört, altı yarım. Evet çocuklar, şimdi çeyreğini bulmamı istiyor. Bir bütünde dört tane çeyrek olduğunu biliyordum. O zaman dört, dört, dört. Bunda dört çeyrek, dört çeyrek, dört çeyrek. dört, sekiz, on iki. üç bütün, altı yarım, on iki çeyrek eder. Gelelim bu tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çeyrek. Evet, şimdi siz de söyleyin. sekiz çeyrek kaç tane yarım eder? Evet, şöyle hemen gruplandırayım. bir, iki, üç, dört tane yarım. Evet. Kaç tane bütün eder? dört çeyrek bir bütün ediyordu. Bunu biliyorum. sekiz çeyrek o zaman kaç bütün eder çocuklar? Evet, iki bütün eder. Çok güzel. Devam edelim. bir, iki, üç, dört tane bütün var. Bir bütünde iki yarım olduğunu biliyorum. iki, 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 dört, altı, sekiz yarım. Şimdi çeyreğini bulacağım. Bir bütünde dört çeyrek vardı. Yazıyorum hemen. dört çeyrek, dört çeyrek, dört çeyrek, dört çeyrek. Ritmik saymamı yapıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı. O zaman kaç çeyrek eder? on altı çeyrek eder dedik. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda sorular çözmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.